Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, ormanın derinliklerinde Morşapka adında yaşlı bir cadı yaşarmış. Morşapka kötü kalpli değilmiş ama biraz dalgın ve karıştırmayı çok seven bir cadıymış. En çok da kendi icadı olan sihirli çorba tarifini yapmayı severmiş. Her dolunayda kazanını çıkarır, içine türlü otlar, mantarlar ve ormanda bulduğu garip şeyleri atarmış. Bir tutam nane, üç damla yağmur suyu, bir parça gökkuşağı ışığı. Kazan fokur fokur kaynarken bütün ormana mis gibi kokular yayılırmış. Ama bir gece Morşapka tarifine fazladan bir avuç kahkaha tozu koymuş. Kahkaha tozu çorbaya karışınca kazan taşmış, köpürmüş ve buhar şeklinde ormana yayılmış. Ormandaki hayvanlar birer birer gülmeye başlamış. Tavşan kahkahalar atıyor, baykuş gıkırdıyor, hatta huysuz ayı bile karnını tutarak gülüyormuş. Morşapka ne yapacağını şaşırmış. "Ah zavallı ben, kahkaha tozunu fazla kaçırmışım" diye söylenmiş. Ama sonra fark etmiş ki herkesin keyfi yerinde. Orman hiç bu kadar neşeli olmamış. O günden sonra Morşapka her ay gülme çorbası şenliği düzenlemiş. Hayvanlar kepçelerini alıp sırayla kazanı karıştırmış. Artık o çorba sadece sihirli değil, mutluluk doluymuş. Ve derler ki, kim bir gün ormanın ortasında hoş bir kahkaha sesi duyarsa, bilirmiş ki Morşapka'nın çorbası yine kaynamaktadır.